Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şeyi göstereceğim. Discord'a nasıl girebiliriz? Öncelikle arkadaşlar Discord'u göstereyim size şöyle. Discord açılmıyor, göreceksiniz. Zaten yasak olduğu için açılmaması da normal. Girecek inşallah, açılacak. Niye açılmıyor bu? Bu ne lan? Hayırdır? Çalar çalıştır. Heh. Anasını satayım, bilgisayar eski açılmıyor ki, Discord yine açılmıyor. Sizde arkadaşlar olacak, benim bilgisayar birazcık dandik bozuk olduğu için açılmıyor. O çok önemli. Arkadaşlar iki tane yol var. Birincisi VPN, ikincisi var. Ben size öncelikle VPN'i göstereceğim. Sonra Warp'ı göstereceğim. VPN'i nasıl yapacağız? Geleceğiz Microsoft'a, herhangi bir şeyine. Buraya VPN Book yazın arkadaşlar. VPN Book. İlk site bu site, yani bu siteye girin arkadaşlar. Burada Free VPN var. Ücretsiz VPN. Burada arkadaşlar username, VPN'in hangi ülkede olduğuna, kullanıcı adı, şifresi. Bunlar var. Peki bunlar nereye gideceğiz arkadaşlar? Bunlar arkadaşlar başlata tıklayın. Ayarlara gelin. Ağ ve internet, VPN, VPN ekle. Bağlantı adı arkadaşlar önemli değil. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Yaptığınız ülkeye göre değiştirebilirsiniz. Mesela Almanya'yı yapalım ya da Polonya'yı yapalım. Gelin arkadaşlar Polonya yazın. İsmini veriyorsunuz size göre. Sunucu adı veya adresi diyor arkadaşlar. Sunucu adı veya adresi, bunu arkadaşlar kopyalıyoruz. Ya, tamam, kopyaladık bir tane. Yapıştırıyoruz. VPN türü noktadan noktaya tünel protokolü olması gerekiyordu. Evet, böyleydi. Kullanıcı adı ve parola arkadaşlar. Zaten bize kullanıcı adı ve parolayı verdiği için. Kullanıcı adı arkadaşlar VPN Book. VPN Book yazalım. Parola ise zaten buradaki. Kopyalayın. Yok diyor, kopyalanmıyor değil mi? Neyse yazalım. E83 Bu 76. Bunu kaydet deyin arkadaşlar. Sonra bağlanmadı. Bağlan deyin. Bağlanacak. Bağlandı. Gördüğünüz gibi buna bağlı bir şekilde Discord'a girebilirsiniz. İkinci yol ise arkadaşlar bağlantıyı kesti Microsoft'u kapatalım. Microsoft'a bir daha girin arkadaşlar. Microsoft'ta Warp üzerinden Warp yazın. Warp değil, bir dakika. 1.1.1 Warp, bunu yazın arkadaşlar. Sonra bu siteye gelin. Buna tıklayın arkadaşlar. Windows'a geleceksiniz. Bu yüklenecek arkadaşlar. Bunu yüklenmesini 2 saniye bekleyelim. Bu yüklensin. Bu yüklenirken arkadaşlar istediğiniz herhangi bir oyun oynamak istiyorsanız söyleyin oyunları ya da bir şeyler yapmak için MTA kurulumu olabilir. İsterseniz onu da gösteririz. İşte istediğiniz oyunları da söyleyin, onları da oynarım. Şu Zula 50 yıllık banı nasıl kaldıracağımızı da bir ara göstereceğim inşallah. İsterseniz onu da göstereyim yani bir ara. Yoksa ben ne zaman göstereceğimi bilmem. Allah büyüktür. Siz isterseniz hemen gösteririz. Çekilişte arkadaşlar önceki videoda dedim. Şeklime çekiliş gitti yani. Hesap daha doğrusu. Kullanıcı adını unuttuk. Ama onu bulacağım. Bulamazsam da bir tane ondan azıcık kötü bir hesap var. <laughs> Onu vereceğim olmadı. Ama telafisi olacak yani. Şeklime gitti o hesap. Kullanıcı adını not almayı unuttum şimdi diye. Şimdi çıktı diye. Bu da büyüklensin. Arkadaşlar. Yok lan böyle değil. Arkadaşlar bunu ne oluyor ya? Kafa gitti anasını satayım. Dosyayı açın arkadaşlar. Neyse dosyadan açalım biz. Arkadaşlar aç diyoruz. Sonra bunu next diyoruz. Install. Bu yükleniyor. Evet deyin, izinleri verin, yüklensin arkadaşlar. İnşallah çok uzun sürmez. Videoyu da kesmiyorum. 2 saat beklemeyelim. Bu arada ilk defa OBS'te video çekeceğiz. Onu paylaşacağım ilk defa. Belki ikinci olabilir, emin değilim, hatırlamıyorum. Bu yüklendi, finish diyoruz arkadaşlar. Finish dedikten sonra zaten şuraya geliyor, görüyorsunuz Cloud Warp. Cloud Warp ileri diyoruz. Kabul et diyoruz. Kayıt yapılıyor arkadaşlar. Bağlantı kesildi. İnternetiniz gizli değil. Buna bir kere tıklıyoruz. Bağlanacak şimdi. Ve bağlandı gördüğünüz gibi. Discord açılır mı emin değilim ama İnşallah açılır. Dediğim gibi birazcık dandik bir bilgisayar olduğu için bilgisayarı ilk açtığım zaman Discord'a girmem gerekiyor. Yoksa bir daha açılmıyor. Discord'u kapatmıyorum normalde de video çekeceğim diye kapattım. Yoksa kapatmazdım da zaten. Yönetici olarak çalıştır.
Bu nasıl iş ya? Bu arada arkadaşlar şu Speed Dates oyununa 4 dolar verdik aldık. İndirimde değildi herhalde. Yine 4 dolar verdim. İstiyorsanız bunun videosunu da çekebilirim yani. Ya da Supermarket Simulator. Bunun da zaten şey yaptım. Yazılımını değiştirdim. Son level yaptım. İstiyorsanız onu da gösterebilirim. Portal 2'yi beraber girebiliriz. Portal var. MTA'da sunucularda takılabiliriz ya da nasıl oynaya nasıl kuracağınızı gösteririm. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Discord açılacak sizde. Ben dedim bilgisayar eski olduğu için şu an açılmıyor. Şerefsizlik yapıyor. İt oğlu it. Açılsa da göstersem kanıtı olsa bari ama kesin açılacak yani ondan eminim. Birinci yöntem açılmayabilir. Birinci yönteme garanti demiyorum. Ama ikinci yöntemin garanti olduğundan eminim. Ben çünkü göstereceğim diye Warp'ı sildim arkadaşlar. Normalde Warp bende yüklüydü. Bunu da belirteyim ya. Ben Warp'ı kullanıyordum zaten. Girebilmek için. Aha, aha lan oldu. Tamam oldu. Oldu oldu tamam. Oradan girebiliyormuşuz. Arkadaşlar böyle yani. YouTube kanalım gelebilirsiniz buraya da arkadaşlar. Bizim YouTube kanalının sunucusu. Böyle arkadaşlar. Sizlerle oyun oynarız. Videolarda çekebiliriz beraber. Böyle yani arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Benden bu kadar. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.